Cem Bey, siz Londra'daydınız. Bir dönüşümü yönetmek için Türkiye'ye geldiniz.
Evet. Benim herhalde kariyer şansım, bahtım biraz bu dönüşümleri yönetmek üzerine oldu. Sektöründe ilk onda olan bir şirket haline geldik, büyüdük. Danone kendi kategorilerinde her zaman liderlik yapmış, inovasyon olarak yenilikçi. Dünyada ilk hibrit fabrikayı biz Lüleburgaz'da yaptık. Medikal beslenmeyle başladı ilk burada en büyük Ar-Ge merkezdeki yatırımlarımız. Büyüme geriliği çeken çocuklarda özellikle o büyüme geriliğinin tedavisinde kullanılan ürünlerimiz var.
Sağlıklı yaşam, well-being konusu da çok öne çıkıyor bütün dünyada. Eskiden yemediğimiz için ölüyorduk ama şu anda yediklerimiz yüzünden de ölüyor olabiliriz.
Vizyonumuz tek gezegen, tek sağlık ve misyonumuz mümkün olan en fazla insana gıda yoluyla sağlık götürmek. İnsanlar daha sağlıklı olmak istiyor çünkü hastalığı önlemek şu anda en önemli önceliklerden bir tanesi.
Merhabalar, Şelale Kadak ile Başarı Hikayelerine hoş geldiniz. Bugün Danone Türkiye'nin merkez binasındayım ve yanımda Danone Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Genel Müdürü sevgili Cem Küçükcan var.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar Şelale Hanım, hoş geldiniz merkezimize.
Teşekkür Teşekkürler bizi. Evet, çok güzel. Bizi böyle çok güzel yeşil bir e, duvar karşıladı. Ayrıca da çok hoşuma gitti. Biliyorum ki şirket de zaten çevreci olmaya, iyi şirket olmaya önem gösteriyor ama bunu daha sonra konuşacağız.
Evet.
Şununla başlamak istiyorum. Cem Bey, siz Londra'daydınız ama e, Türkiye'ye geldiniz çünkü çok önemli bir değişiklik oldu Danone'de.
Evet. Evet.
Bir önce bu değişikliği e, bir anlatır mısınız? Çünkü üç ayrı şirketten bahsediyorduk ama şu anda böyle bir durum yok ve siz bir dönüşümü yönetmek için Türkiye'ye geldiniz, değil mi?
Memnuniyetle. Evet. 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 Danone iki bin yirmi yılında Önce Yerel, Local First diye bir esasında bütün dünyada bir inisiyatif başlattı. Bu ne demek? Danone'nin üç tane şirketi var ama dört tane ayrı kategorisi vardı. Bizde bir su bölümümüz var, bir sütlü ürünler bölümümüz var, bir medikal beslenme bölümümüz var, bir de anne bebek beslenmesi, bebek maması bölümümüz var. Bunlar bütün ülkelerde farklı birimler tarafından, farklı genel müdürler tarafından, farklı şirketler tarafından yönetiliyordu. Danone iki bin yirmi yılında dedi ki ben artık tüm dünyada tek yönetime geçeceğim. Bu kategorilerin hepsinin yönetimini birleştireceğim. Çünkü daha hızlı karar almak istiyorum, daha hızlı pazara erişmek istiyorum, daha inovatif olmak istiyorum, yerel yönetimlerin inisiyatifini arttırmak istiyorum diyerek bunu tek yönetim haline getirdi.
Benim buraya gelme sebebim de bütün bu şirketleri birleştirmek ve şirketlerin birleşimi sonrasında da işte bu dönüşümü liderlik etmekle ilgili oldu. Onun için iki bin yirmi bir Temmuz ayında buraya geldim.
Bu bir challenge, e, İngilizcesiyle.
Evet.
Aslında böyle çok, e, zorlu da bir süreç ve bilmiyorum siz daha önce hiç, e, bir dönüşümü yönetmiş miydiniz ve, e, sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu dönüşüm tamamlandı mı? Üç ayrı şirket tek bir, e, şirkete dönüşünce bazı arkadaşlarınızla yolları ayırdınız mı yoksa büyüdünüz mü?
Tabii söyleyeyim. Benim herhalde kariyer şansım, bahtım biraz bu dönüşümleri yönetmek üzerine oldu. Ben İngiltere'ye gittiğimde de İrlanda ve İngiltere'nin bir araya gelmesini, onları bir cluster, bir hub yapmak üzere gitmiştim buradan. Türkiye'de ilk başlangıç yine bir e, Danone'ye gelişim, yine bir dönüşüm üzerineydi. Bundan on beş yılı, evet on beş, on beş yıl oldu, evet.
Bu o-, on beş, on beş yıl oldu değil mi? Evet.
Sonra yine Avrupa'daki pozisyonumda yine bir dönüşümle ilgiliydi. Onun için buraya geldiğimde biraz böyle bir şeyliydim. Yani bir antrenmanlıydım diyeyim. Gelişimle beraber işte hem Covid sonrası hem de bu ekonomik konjonktürün maalesef istediğimiz gibi gitmiyor olması bizi ekstra böyle bir zorluklara mücadele etmemize sebep oldu. Ama dönüşüm bir yolculuk. Sordunuz bitti mi diye. Hayır, bitmedi. Çünkü bu şirketler kendi çaplarında orta ölçekli üç tane ayrı şirketlerimiz vardı. Ama şu anda kendi skalasında Türkiye'nin en büyük on hızlı tüketim sektöründe ilk onda olan bir şirket haline geldik. Büyüdük, bayağı büyüdük. Bazı arkadaşlarımızla evet yönetim ekibinden, yönetim ekibinde farklı pozisyonlarda olan arkadaşlarımızla yollarımızı ayırdık. Bunu tabii sahaya dokunmadan, müşterilerimize verdiğimiz hizmet kalitesinden hiçbir zaman fedakarlık yapmadan daha çok yönetim ekibinde ama saha organizasyonlarımıza, orta kademe yöneticilerimizin sayısına hiç dokunmadık.
Bu dönüşüm olurken tek şirket, e, haline gelirken dediniz ya Türkiye'deki ekonomik konjektürde. Şimdi bu tabii ki bize özel ve bizim yöneticilerimiz, ben hep onu görüyorum C E O'larla da, e, röportajlarımda. Yani böyle bir krizin içerisinde şirket yönetiyorlar ve aslında başka ülkelerin yöneticilerine çok zor gelebilecek şeyleri gayet güzel bir şekilde yönetiyorlar. Yani krize birazcık alışkın olmamızdan kaynaklanan da bir durum var. O sizin için nasıl bir <laughs> deneyim oldu?
Valla bana sorduklarınızda ben diyorum ki fazla alışığız esasında.
Çok alışığız.
Yaklaşık otuz yıldır çalışıyorum. dört tane böyle kriz gördüm. Yani böyle bir ekonomik bir anda işte devalüasyon, enflasyonun bir günde değiştiği.
Tabii.
Biz biraz evet antrenmanlıyız. Türk yöneticilerin bu konudaki yetkinliği e, şu anda globalde çok tercih sebebi olmalarını sağlıyor. Bence çok o konuda antrenman, yani dünya da zaten öyle bir evreye girdi.
Çok. Evet.
Onun için evet biraz antrenmanlıyız ama böyle bir şeyi de söylemeden edemeyeceğim. Bir böyle bir yıpranma payı da bırakıyor. Böyle kolay bir süreç değil. Çünkü orada tüm dengelerin değiştiği bir ortamda hem kısa vadeli hem uzun vadeli sözlerinizi yerine getirmeniz kolay olmuyor.
Ben şöyle görüyorum, yani Türk yöneticiler çok özverili. Hiç sorun çıkartmıyor. Her şeyi yapmaya gayret ediyor. Yani yurt dışında bakıyorum, yani telefonlar kapanıyor belli bir e, saat olunca. Bizim Türkler tabii ki e, ne bileyim daha çok çalışmaya, çok işte dediğiniz antrenmanlı, kendine belki şey ama.
Bu, bu, ya biraz bir sahiplenme şeyimiz fazla ama bunu tabii yani şirkette duyduğumuz sorumluluk duygusu, bu şirkette çalışan arkadaşlarımıza duyduğumuz sorumluluk duygusuyla oluyor bu.
Evet, değil mi?
Karşılıklı, yani bu liderler bunu nasıl yapıyorsa ben hep onu söylüyorum. Bu şirketteki çalışanlar da aynı duygu ve hissiyata sahipler, sahip çıkıyorlar. Zor zamanlarda kenetlenmemiz diğer ülkelerdeki gibi olmuyor.
Ve de aynı zamanda büyüyor da, değil mi?
Tabii hep onu söylüyorum.
Hatta.
Biz yani biraz daha böyle şeylerimize döndük. Böyle bir olması gereken zaten o local first, yerel, önce yerel inisiyatifi buna dönmek içindi. Esasında köklerimize döndük. Danone kendi kategorilerinde her zaman liderlik yapmış, inovasyon olarak yenilikçi, esasında birçok kategoriyi ülkelere getirmiş. Türkiye için de öyle. Mesela ilk probiyotik yoğurt Türkiye'ye Danone ile gelmiştir. İlk kavanoz maması Danone ile gelmiştir. Esasında o yenilikçi yapımıza dönmek, köklerimize dönerek o inovasyon, o Danone'nin kategori liderliği pozisyonuna tekrar geri dönmek içindi. Ve çok mutlulukla söyleyebilirim ki son üç yıl bizim için gerçekten köklerimize döndüğümüz, pazarda opere ettiğimiz kategorilerde pazar payı kazandığımız, pazarı büyüttüğümüz, pazar liderliklerini geri aldığımız bir üç yıllık bir dönem devam edecek inşallah.
Ne kadar güzel. Şu anda Türkiye'de kaç tesiste üretim yapıyorsunuz?
Şu anda altı tesiste üretim yapıyor.
Ve hangi alanlarda? Biraz önce söylediniz aslında. Medikal anladım.
Şöyle, beş tane fabrikamız su ile ilgili. Bir tane dünyada ilk Danone'de dünyada ilk hibrit fabrikamız. Ne demek hibrit fabrika? Hem medikal ürünler üreten hem de sütlü ürünler üreten dünyada ve Danone'de ilk fabrikayı biz Lüleburgaz'da yaptık.
Bunlar genelde ayrı oluyor çünkü çok farklı yapılar mı diye.
Evet, aynen evet.
Ve siz birleş, birleştirdiniz.
Ve biz evet aynı çatı altında birleştirdik ve süreçlerde birbirine esasında böyle sinerji yaratan Türk teknolojisi, Türk mühendislik harikası prosesler bulduk ve bunları şu anda yurt dışına ihraç ediyoruz.
O zaman yani Türkiye yine bir e, örnek oldu, vaka, e, case study oluyor.
Türkiye, Türkiye süper bir örnek oldu. E, bu fabrikayı e, yaptığımız e, son iki senedir yaklaşık bin tane Danone içinden misafirimizi bu Türkiye'deki üretim süreçleri ve proseslerin nasıl yapıldığına dair misafir etmişiz. Ve bu teknolojiyi şu anda yurt dışı kullanmaya çalışıyor.
Vay, çok çok ilginç bir şeyden söz ediyorsunuz.
Çok, çok, çok gurur duyuyoruz.
Yani evet, bence de e, ve bunu Türk mühendisleri yapıyor.
Aynen öyle. Türk proses, aynen öyle. Türk mühendisleri, Türk Ar-Ge, Türk çalışanları. Yani
Hemen Ar-Ge'ye geldi. Bence oradan devam edelim. E, inovasyon çok önemli bir konu ve e, işte ülkeler onunla fark yaratacaklar.
evet.
Katma değeri yüksek ürün üretmekte. Ar-Ge çalışmaları sizin için ne kadar önemli? Ar-Ge departmanında bilmiyorum e, kaç kişisiniz ve burada biraz önce sohbet ederken e, konuştuk, buluşlar yapılıyor anladığım kadarıyla.
Var. Evet. Evet, evet.
Ne kadar bir anlatır mısınız? Neler oluyor orada?
Tabii, memnuniyetle. İki tane Ar-Ge merkezimiz var. Ar-Ge'de yaklaşık elli kadar arkadaşımız çalışıyor. elli kişilik bir Ar-Ge ekibimiz var. Türk tüketicilerin ihtiyaçlarına cevap verebilecek işte tattan tutun oradaki işte içeriklere kadar e, burada e, çok böyle bir kapsamlı çalışmalarımız oluyor. Medikal e, beslenmeyle başladı ilk burada en büyük Ar-Ge merkezdeki yatırımlarımız. Gıda mühendislerimiz, kimya mühendislerimiz daha çok. Buradaki e, medikal beslenme ürünlerini burada yerelleştirip ve şu anda başka bir şey daha söyleyeyim size, çok daha gurur duyuyoruz. E, ihraç ediyoruz. Bu medikal beslenme ürünlerinin ki arkasında çok büyük bir esasında ilim bilim olması gereken, medikal kredibilite olması gereken ürünler. Bu ürünleri Avrupa'ya, Avrupa'da birçok ülkeye ve İngiltere'ye ve hatta geçen hafta bir haber daha aldık, İrlanda'ya ihraç ediyoruz.
Ya bu şu açıdan önemli değil mi Cem Bey? Yani gıda ihracatı bir kere sizin bütün kurallara, standartlara uygun olmanı, hele de Avrupa'ya söz ediyorsunuz değil mi? Bir kere öyle olması gerekiyor.
Aynen öyle. Yüzde yüz.
Ayrıca oralarda da Danone'nin tesisleri var.
Aynen öyle.
Siz bir de yani kendi içinizde rakip.
Evet, işte onun için çok gurur duyuyoruz.
Gerçekten.
Onun için çok gurur duyuyoruz. Hatta burada ikinci, üçüncü hat yatırımlarımızı aldık. Biz burayı bir esasında Türkiye olarak bir üretim hub'ı haline getirmeye çalışıyoruz ki hem Türkiye'nin ihtiyaçlarına hem de Avrupa'nın ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir yetkinlik ve kapasite yaratmak istiyoruz. Sadece medikal değil, mesela sütlü ürünler ürünlerimizi de Türkiye Cumhuriyetlere, Orta Asya buradan ihraç ediyoruz. Bu da bir ayrı bir şey, gurur vesilesi. E, Ar-Ge bizim için son derece önemli. Burada yenilikçi ürünlerimiz var, sormuştunuz. İşte bir yeni bir ürün çıkardık süprix diye çocuklar için. Yeni çıkardığımız çocuklar için esasında gençler için böyle bir...
Yani burada bir reklam yok açıkçası.
Evet, yok.
Gerçekten, çünkü niye diyeceksiniz? Çocukların gerçekten yoğurt yemesi için güzel bir şey. Buradaki inovasyon nedir? Yani Türkiye'deki mühendisler ya da Türkiye'deki işte sizin çalışma arkadaşlarınız bir şey geliştirdi ve bu örnek oldu yurt dışına dediniz.
Evet, yani biz bu çocukların dengeli beslenme alışkanlıklarını desteklemek için esasında böyle bir e, yenilikle e, e, pazara geldik. E, nedir bu? Süprix e, esasında çilekli bir yoğurt. Ama bu çilekli yoğurdun e, açtığınızda sürpriz bir esasında oyuncak çıkıyor.
Ya aslında bu çok hoşuma gitti.
Ve evet, ve
Genelde çok e, şekerli, ne bileyim çikolata gibi şeylerin içerisinden çıkmasına çok alışkınız.
evet, evet.
Ama bir yoğurdun içinden çıkıyor.
Ve e, değişik karakterler var. Marvel karakterleri var.
Ha şurada.
Bunları e, çocuklar koleksiyon, evet, evet.
Koleksiyon yapıyorlar.
Ve bu şu anda Türkiye'de en fazla e, talep gören ürünlerden bir tanesi.
Ürünlerden biri. Bunu böyle de koyup sergiliyor.
Evet.
Bunu bir Türk e, çalışanınız yaptı ve böyle bir ürün yoktu dışarıda.
Evet, evet, tabii yani biz bir yo yo hayır, yo yurt dışın, evet, Türkiye'de de yurtta, hayır, evet.
Yani danone global bir şirket.
A,
Başka ülkelerde de kaç ülkede danone?
e, dünyada altmış ülkede faaliyet gösteren ama yüz yirmi ülkede ürünleri olan bir firmayız biz.
Ve kaç bin kişiden bahsediyoruz?
E, biz yüz bin kişiden bahsediyoruz.
yüz bin kişiden bahsediyoruz ama mesela burada bir inovasyon var.
yüz bin kişiden.
Bu Türkiye'de Türkler tarafından yapıldı ve bilmiyorum örnek alacaklar mı ya da başka bir yerde de üretilecek mi?
Örne- biz şu anda, yo biz şu anda Latin Amerika'dan Uzak Doğu'ya kadar bu ürünü Danone'nin opere ettiği ülkelerde nasıl yaparız?
Nasıl olacak?
Biz buradan nasıl göndeririz? Onlar çünkü bu takdir edersiniz ki soğuk zincir olması lazım. Çok uzak yerlere gitme olasılığı az.
Evet.
Ama şu anda bütün Danone bu ürünü diğer ülkelerde nasıl işte çocukların dengeli beslenme alışkanlıklarına destek oluruz diye düşünüyor. Bizi de çok gururlandıran bir şey. Bizim için hani derler ya best practice, en iyi örneklerden bir tanesi şu anda bu.
Evet, evet. Dünyaya, dünyaya örnek oluyor yani böyle bir şey.
Evet, tabii o dünyaya örnek, tabii aynen öyle. Dünya, aynen öyle, aynen öyle.
Ar-Ge'siyle öne çıkıyor aslında, değil mi? Tabii medikal de çok önemli.
Evet.
Ee, bu konuda da ihracat yapıyorsunuz.
Evet.
Bu medikal beslenme çok önemli. Neden bahsediyoruz? Yani bunun içeriğinde ne var ki çok iyi geliyor? Hangi tür hastalara e, iyi geliyor ya da yaşlılara mı?
Tabii medikal beslenme esasında bizim en önemli kategorilerimizden bir tanesi. Çok basit e, dille anlatmaya çalışayım.
Hı hı.
İşte e, kanserli hastalarda, felçli hastalarda, nörolojik rahatsızlığı olan hastalarda, yaşlı hastalarda, Yoğun bakımda yatan bazen hastalarda, hastanede bakıma ihtiyacı olan hastalarda veya büyüme geriliği çeken çocuklarda kullanılmak üzere bizim geliştirdiğimiz hem Türkiye'de hem de yurt dışından ithal ettiğimiz ürünlerimiz var. Şu anda global reçetelerimizi kullanıyoruz.
Hı hı.
Daha yeni yaptık fabrikamızı. Bir iki yıl oldu. Ama önümüzdeki vadede tamamen Türk hastalarının ihtiyaçlarına özellikli ürünler geliştirmek için de şu anda yatırımlarımızı yapmaya başladık.
Bu pazar büyüyor mu?
Bu pazar çok büyüyor. Çünkü medikal beslenme sadece hasta olduğumuzda kullanılan değil, esasında hasta olmadan önce de önleyici tıp tarafında büyüme geriliği çeken çocuklarda özellikle o büyüme geriliğinin tedavisinde kullanılan ürünlerimiz var.
Önleyici tıp. Öyle mi? Tabii. Çok önemli şeyler aslında bunlar.
Evet.
Çok önemli alanlar. Tıp içine de girmişken bu sağlıklı yaşam, well-being konusu da çok öne çıkıyor bütün dünyada. Hepimiz daha sağlıklı yaşamaya gayret ediyoruz. Boğaz'da geçenlerde bir araştırma yapılmış ya, palamuttan bahsediyorlar. Yani palamutun içindeki plastik oranı artmış. İnanılmaz. Hani balık yemiyoruz, plastik yiyoruz gibi. Dolayısıyla işte şu anda yedik, eskiden yemediğimiz için ölüyorduk ama şu anda yediklerimiz yüzünden de ölüyor olabiliriz. Dolayısıyla sağlıklı, içeriğini daha iyi bildiğimiz ürünlere ulaşmak da çok önemli. O nedenle de özellikle bir grup insanda farkındalık üst seviyede oluştu. Market alışverişlerinde etiketleri okumak önemli hale geldi. Kim ne kadar sağlıklı içerik sunuyor, sağlıksız içerikten uzak duruyor, büyük önem kazandı. Bu farkındalık, tüketicilerde oluşan bu farkındalık sizin iş yapma şeklinizi nasıl değiştirdi? Sizi zorluyor mu?
Bizi zorlamıyor, bizi motive diyor, bizi süper motive ediyor.
Ye- yani pozitif anlamda zorluyor mu? Ha.
Çünkü e, şimdi Danone yazıyor burada, e, esasında bu şirketin vizyonu One Planet, One Health. Şimdi sağlıkla ilgili bir iş yapıyoruz zaten biz. Biraz önce söyledim, biz Türkiye'de sağlıklı beslenmeye destek e, veren en büyük e, gıda şirketiyiz şu anda. Yani sağlık bizim esasında tam merkezimizde. Onun için bu bahsettiğiniz trendler, bu bahsettiğiniz bilinç, bu bahsettiğiniz farkındalık bizim esasında en güçlü olduğumuz kas, en güçlü olduğumuz alan. Vizyonumuz tek gezegen, tek sağlık ve misyonumuz mümkün olan en fazla insana gıda yoluyla sağlık götürmek. En güçlü olduğumuz alan. Bütün esasında çalışma prensiplerimizde bu vizyon ve misyonun etrafında çok doğru bir trend. İnsanlar daha sağlıklı olmak istiyor. Çünkü hastalığı önlemek şu anda en önemli önceliklerden bir tanesi.
Ayrıca tasarruf demek aynı zamanda, yani devletlerin sağlık için ayırdığı bütçelerin azalması demek, yani tedavi için.
Aynen öyle. Aynen öyle. Health Star Rating diye bir kuruluş var. Bu Avustralya Yeni Zelanda kuruluşu. Sağlıklı besin değeri ölçen bir esasında ürünlerin ne kadar sağlıklı olduğunu bildiren bir kuruluş. Portföyümüzün yüzde doksan beşi sağlıklı tarafta kalıyor. Ben başka bir şey daha söyleyeyim. Mesela çocuk portföyümüzün yüzde doksan dokuzu esasında yine bu tarafta yüz gramlık ürünün içinde on gram şekerin altında olan yüzde doksan dokuzunu bu portföyde geliştirmiş bir şirketi. Sağlık konusunda yine çocuklarımızı esasında örnek vermek istersek on altı yaşın altındaki çocuklara daha az reklam yapma ve sadece belli kanallarda kendi kategorilerinde reklam yapma gibi bir Avrupa Birliği ile ilgili taahhüdümüz var. Onu Türkiye'de yerine getiriyoruz. Bu konu önemli bir konu ve bu konuda biz gerçekten çok ciddi elle tutulur adımlar atıyoruz.
Bunların hepsi iyi şirket olmaya geliyor. Biz artık aslında her ne kadar büyümeyi de sormuş olsam da bir C E O'yu, bir <laughs> genel müdürü bulunca soruyorum tabii. Ama iyi, iyi şirket olma hali çok önemli. Bu ne kadar ciro yaptığınızdan ziyade içinde olduğunuz topluma ne kadar bir faydanız oldu. O doğaya ne kadar e, katkıda bulundunuz, çevreyi ne kadar daha az kirletiyorsunuz. Bunlar hepsi çok önemli. Böyle bakınca Danone ne kadar, Danone Türkiye diyelim, ne kadar iyi bir şirket. Bu yoldaki gayretleri e, nelerdir?
Yine en güçlü olduğumuz konulardan bir tanesi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında bu şirketin kurucusu esasında e, kurucularından biri olan Antoine Riboud böyle bir e, Marseille e, Speech diye bir esasında bir basın toplantısı yapıyor. Diyor ki şirketin sorumlulukları fabrika kapılarında bitmez. İçinde bulunduğumuz e, komüniteye, içinde bulunduğumuz topluma, içinde bulunduğumuz çevreye, dünyaya, çalışanlarımıza sorumluluğumuz var. İşin ne kısmı kadar nasıl yaptığımız da önemli. Danone bu konuda hiç mütevazi olmayan şirketlerden bir tanesi. Ben bahsettiğiniz Türkiye'de bunu nasıl yaptığımızı böyle birkaç başlık altında söyleyeyim. Bir tanesi çevre. Esasında biz gerçekten iyi bir şirketiz. Çünkü bahsettiğim fabrikaların, size altı tane fabrikada üretim yapıyoruz dedim. Hepsi sıfır atık sertifikasına sahip. Şimdi bu çok önemli bir şey.
Çok.
Üç tane fabrikamızda elektriğimizi solar panellerle üretiyoruz. yüzde elliye kadar elektrik enerjisini solar panellerle yapıyoruz. Kaynaklarımızı nasıl daha efektif hale getirebiliriz? Kaynaklarımızı daha verimli kullanarak çok daha su havzalarını verimli hale getirebiliriz diye çalışmalarımız var. İşin bir esasında bu çevre kısmı var. Bununla beraber mesela dünyada en ileri teknolojide az su üretim, biz aynı zamanda bir içecek şirketiyiz. O içecekleri üretmek için ne kadar su kullandığımız, bu konuda da mesela dünyadaki en ileri şirketlerden, ülkelerden bir tanesiyiz. Çok minimum suyla üretim yapıyoruz. Bunlar işin bir doğa kısmı var. İşin bir tanesi yine iyi şirket olmakla ilgili İşte sağlık kısmı var. Sağlık bizim en önemli güçlü kaslarımızdan bir tanesi. Bahsettiğim ürünlerimizin yüzde doksan beşi sağlıklı portföyde. Bununla beraber ürün kategorimize baktığınızda her şeyin esasında altı sağlık. Aynı zamanda bir insan boyutu var işin. Çalışanlarımızın mümkün olan en iyi şekilde şirkete bağlılığını arttırmak için, enerjilerini arttırmak için mesela hibrit çalışmayı uyguluyoruz. Yazın çalışanlarımız bir ay boyunca istedikleri her yerden çalışabiliyorlar. Kapsayıcılık ve çeşitlilik kapsamında çalışanlarımızın müdür ve üstü seviyesi yüzde ellisi kadın.
Aa, çok güzel bir oranmış. Tebrik ederim sizi.
Evet, aynen öyle. Direktörlerimizin yüzde kırk yedisi kadın. Sadece müdürlerimizin değil, direktörlerimizin yüzde kırk yedisi kadın. Bununla beraber yeni doğum yapmış annelerimiz bir yıl boyunca evden çalışabiliyorlar.
Bir yıl.
Bir yıl boyunca.
Ay, çok güzel.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten çok önemli.
Yani dediğim gibi işin hem çevre kısmında, hem sağlık kısmında, hem de insan kısmında bu konudaki en esasında mütevazi olmayan, en ileri olan, en yenilikçi olan, içinde olduğu kategorileri şekillendiren, şirket kültüründe şekillendiren şirketlerden bir tanesiyiz.
İnsan kısmı, evet. Çok hoş ve e, siz hibrite inanıyorsunuz değil mi?
İnanıyoruz, evet.
Öyle <clears throat> dünyadaki şirketlerden haberler gelmeye başladı işte çalışanlarımızı geri çağırmaya başladık falan.
Evet. Evet.
Böyle bir şey söz konusu.
Ben bir kırılma noktası yaşadığımızı düşünüyorum orada. Ee, biz, evet, yani biz çalışanlarımızı e, oldukları yerden kontrol etmek yerine onlara sorumluluklarını vererek, esasında onlara güvenerek işin daha çok verimlilik konusunda daha nasıl adım atabiliriz onun peşindeyiz.
Değil mi? Geri dönülemez.
Ben beş günlük bir çalışma şeyine döneceğimizi düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz. Şimdi bu güzel sohbeti, gerçekten çok güzel bir sohbet. Biraz da ekonomiyle yine bitirelim istiyorum. iki bin yirmi dört yılı ne dünya için iyi bir yıl olmadı gerçekten. Türkiye için de. Biz zaten çok alışığız enflasyonist bir ortamda olmaya ama dünyada da bir enflasyon oldu. Onların enflasyonuyla bizim enflasyonumuzun arasında dağlar kadar fark var ama olsun.
Biraz.
Fiyatlar her yerde yukarı çıktı. Fakat biz gerçekten daha zor bir yıl yaşadık. Satın alma gücü çok düştü. İnsanlarımız çok daha fazla zorluk yaşadı. Nasıl geçti sizin için? Şirketler için de hiç kolay olmadı.
Şanslı kategorilerdeyiz. Çünkü işimiz gıda, işimiz sağlık. İnsanlar bu tip dönemlerden geçerken, tüketicilerin zorlandığı dönemlerden geçerken buradaki esasında en son kısılan kategoriler bizim kategorilerimiz. İşin içinde sütlü ürünler, medikal ürünler, anne bebek beslenmesi, su gibi kategoriler olduğu zaman Biz esasında dünyadaki bütün bu krizlere rağmen büyüyen, globalde de büyüyen kategorilerden bir tanesiyiz. Türkiye'de de içinde olduğumuz kategoriler büyüyor. Onun için diğer şirketlere, diğer kategorilere göre esasında biraz daha iyi durumdayız. Tabii ki etkileniyoruz. İçinde olduğumuz tabii ki konjonktür bu şey değil. E, bizi de etkiliyor. Ama kıyasla baktığımızda e, kategorilerimiz büyüyor. Volüm olarak büyüyor. E, ve içinde olduğumuz kategorilerde biz pazar payı almaya devam ediyoruz. Bu şu demek, daha iyi ürünler üretiyoruz, daha rekabetçi ürünler üretiyoruz. Tüketicilerin daha seveceği, tüketicilerin daha tercih edeceği ürünler üretiyoruz. iki bin yirmi dört bizim için her şeye rağmen bu kapsamda iyi bir yıl olacak.
İyi bir yıl. iki bin yirmi beş nasıl bir yıl olacak?
Yeni yatırımlarımız var iki bin yirmi beş ile ilgili. Hem yeni hat yatırımlarımız var, hem yeni inovasyonlarımız var. Türkiye için zor bir geçiş yılı olacağı konusunda herkesin zaten hem fikri var. Fakat burada tabii biz dediğim gibi şanslı kategorilerde olduğumuz için hem inovasyonlarımızla, yeni getireceğimiz ürünlerle, yeni yatırımlarımızla bu geçiş yılında da başarıyla çıkacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Cem Bey.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten e, başarı dedik ama e, altı dolu dolu bir sohbet oldu. E, Danone Türkiye e, dünyaya örnek olan e, çok güzel e, ürünler, işte yeni buluşlar, yeni yatırımlar ile e, öne çıkıyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen öyle.
İsminden söz ettiriyor.
Ben hep onu söylüyorum. Türkiye Danone içinde Şampiyonlar Ligi'nde en üst sıralarda yer alan ülkelerden bir tanesi. Şirket olarak da hem ülkeye hem insanlarımıza, markalarımıza daha çok uzun yıllar yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Biz de bu farkındalığın özellikle daha iyi beslenme, ne bileyim sağlıklı yaşam konusunda, yeni şeyler öğrenme konusunda daha çok insana bu fikirlerin ulaşması için aracı olacağız. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi. Şelale Kadak ile Başarı Hikayelerinin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır gelmişken kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.